Diş doktorunun aldığı ürünü merak ediyor musunuz?
Arkadaşlar merhabalar, Diss Doktoru kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olursanız, videoları beğenirseniz ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Arkadaşlar internetten bir ürün siparişi verdim. Bakalım internetten hangi ürünü aldım. Videoyu baştan sona izlerseniz çok sevinirim. İyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar bu videoyu çok önceden kızım ile birlikte çekmiştim. İnternetten bir ürün sipariş etmiştim. Bakalım internetten ne siparişi etmişim.
Bu sefer kızıma bir hediye aldım. Tabi bu şekilde kargodan geldi. YouTube'dan kargo açılım videolarını izlemeyi çok seviyoruz. Kanalıma abone olursanız, yorum yaparsanız ve like tuşuna basarsanız çok sevinirim. Sesim biraz kötü, kusura bakmayın. Hemen açılışa geçelim arkadaşlar.
Merhaba.
Şuradan da açabilirsin.
Merhaba arkadaşlar.
Sonra incelemesini, kurulumunu beraber yaparız.
Merhaba.
Makasla buradan açabilirsin. Elinle zorlama.
Merhaba arkadaşlar.
Şöyle ne olduğunu kutusundan anlamışsınızdır. İnanın kızım da bilmiyor ne olduğunu. Sürpriz oldu. Değil mi?
Acaba ne, gerçekten çok merak ettim.
Evet. O ayrı mı, yapışkı mı? Heh. Şöyle göstereyim. R G B L E D Soft Ring Light diyor. Burada özellikleri yazıyor.
Ama İngiliz.
Adımsız dimming herhalde bu dimer parlama, yumuşak ışık, serbest dönüş. Şu da adımsız dimming dimer, yani ışın şiddetini ayarlamayla ilgili bir şey olması lazım.
Bu telefon
Yorumlar kısmına yazınız. Ne olduğunu gösterelim.
sürpriz mi geldi?
Bu sana sürpriz. İstersen şöyle getir. Aynen. Açamazsan ben açayım mı? Sen tutabilirsin kamerayı. Reklam olarak anlaşılmasın.
Ücreti mukabilinde aldım.
Fikir olması açısından bu videoyu çekiyorum.
Ne zamandır istemiştim.
Tekrar kusura bakmayın, sesim biraz kötü. Kargo açmayı seviyor musun kızım?
Evet.
Maşallahlarınızı esirgemeyin. Maşallah iyi kargolanmış, paketlenmiş değil mi? Kırılmasın diye. Tabii kargo ile geldi. Şimdi akşam biraz yorgun geldim. Makasla kes oradan.
Bu ne peki?
Şimdi açılan yeri var mı şurada? Bu da ne olduğunu şimdi göreceksin. Asıl bakalım. Şunu da açar mısın? Bunun kurulumunu yaparız.
Kurulum başka videoda da mı bunda mı?
Evet, şu şekil içeriğimiz.
Baba bu sadece bu kadar öyle mi?
Kumandalı aydınlatma. Bakın burada kumandası var.
Telefondan mı yapacağım?
Şuraya aparatı kuruyorsunuz. Başka bir videoda da kurulumunu yaparız. Kargo açılım videosu olsun. Şu şekil şuraya kurulumunu yapıyorsunuz. Bunu da buraya takıyorsunuz.
Hocam kırdın kırdın.
Bu böyle eğilebiliyor arkadaşlar. Neyse onu ha.
Baba ben açabilir miyim paketi?
İsterseniz de tabii ki sen aç. Getirsene tripoddaki telefon tutucu aparatı. Burada U S B girişi var.
Tabi daha sonra ürün ile ilgili video çekmedim çünkü bu üründen çok faydalanamadım. Bu cihazı amatör sosyal medya kullanıcıları için önerilebilir mi? Tabi siz bilirsiniz, ancak bu tür ürünleri alacağınız zaman biraz daha araştırma yapmak gerekiyor. Çünkü bir kere aldınız mı bir daha ürün almak için bir daha masraf yapıyorsunuz. Baştan araştırıp kesenize göre fiyat performans ürünü alabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Diss Doktoru kanalına abone olursanız, videoları beğenirseniz ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Sağlıklı ve keyifli günler diliyorum. Hoşça kalın.